Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Bugün nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün derse minik bir soruyla başlıyoruz. Siz olsaydınız hangi yolu tercih ederdiniz diye sormak istiyorum size.
Yeşil olabilir.
Ben yeşil derdim.
Bence mavi hocam.
Mavi.
Herkes maviden gitmez mi normalde?
Tamamdır.
Ama doğayı
Şimdi bunu bir kenara alalım. Sizden bana bir üçgen söylemenizi istiyorum. Bana bir üçgen söyleyebilir misiniz?
3, 4, 5.
Dik üçgen.
Çeşit kenar
Hocam eşkenar üçgen.
Tamam.
İkizkenar.
Ondan ziyade geçen hafta işlediğimiz yere bir gitsek, orada bazı özel üçgenlerimiz vardı. Onları hatırlayabilir miyiz?
5, 12, 13. 7, 24, 25.
3, 4, 5.
Evet.
8, 15,
Ben 3, 4, 5 diyecektim, arkadaşım söyledi.
Tamamdır.
Özür dilerim.
Evet, 3, 4, 5 üçgenimiz nasıl bir üçgendi?
Dik açılı bir üçgen.
Dik.
Dik açılı özel bir üçgenimizdi. Şimdi size geometri çubuklarını dağıtıyorum arkadaşlar. Şunların her birini bir birim olarak hesaplamanızı istiyorum. Sıra arkadaşımızla beraber yapalım. Her birini bir birim olarak hesapladığımız için şu 3 birim, şu 4 birim olarak ele alınıyor. 5 birimlik çubuğumuz olmadığı için şunu keserek kullanabiliriz. Hatırlarsanız geçen hafta da bunu söylemiştik. Şu şekilde kullandığınız zaman bunu 3, 4, 5 üçgeni olarak alabiliyorduk. Şuradaki uzunluğa takılmadan yapalım lütfen. Şimdi sizden birer 3, 4, 5 üçgeni oluşturmanızı istiyorum.
Biz yaptık hocam.
Yaptık hocam.
Biz de yaptık.
Tamam. Hepsi doğru. Peki, bu uzunluklar kullanılarak, yani 3 birimlik ve 4 birimlik uzunluklar kullanılarak 5 birim dışında herhangi bir üçgen oluşturabilir miyiz?
Hayır, bence oluşturamayız hocam.
Başka bir fikri olan?
Bence oluştururuz hocam.
Bence de oluşturamayız hocam.
Bence de oluşturamayız.
Oluşturabiliriz.
Peki neden oluşturabiliriz ya da neden oluşturamayız? Önce neden oluşturamayızı sormak istiyorum.
Çünkü geçen hafta Pisagor teoremine göre kenarın biri 3, diğeri de 4 birim olduğunda Pisagor teoreminin formülünden dolayı karşı hipotenüsün de 5 birim olması gerekiyor. O yüzden sadece bence 5 olabilir.
Neden oluşturabileceğimizi açıklamak isteyen var mı?
Söyleyeyim mi hocam?
Söyleyin.
Hocam siz sadece dik üçgen olsun demediniz. Yani o zaman 3 4'ten farklı bir şeyler de oluşturabiliriz bence.
Saçmalıyor.
Evet, doğru. Geçen hafta işlediğimiz Pisagor teoreminde a kare artı b kare eşittir c kareden a kare artı b kare dediğimizde c'nin sadece 5 olabileceğini görebiliyoruz. Ama bizim buradaki koşullarımız arasında dik üçgen olmadığı için 3 ve 4 birimleri kullanılarak 5 dışında başka üçgenler de oluşturulabilir. Şu şekilde 6 birime getirdiğimizde de bunun oluştuğunu görebiliyoruz aslında. Başka hangi birimdeki üçgenler oluşturulabilir? Elinizdeki çubukları kullanarak bunları deneyebilirsiniz.
3. 3 4 3.
4 4 olur.
Söyler misin?
3 4 3.
3 4 4 olur.
Evet.
İkizkenar olur.
Evet. Başka var mı?
3 3 3.
3, 4, 2 de olabilir.
3-4-2'yi yaptım hocam ben.
Evet, 3, 4, 2 de olabilir.
Tamamdır.
Evet.
Peki tüm uzunluklar kullanılarak oluşturulabilir mi sizce?
Nasıl yani hocam?
Mesela 3 ve 4 birimler kullanılarak herhangi bir uzunluktaki bir çubuk dahil edilirse olayın içine, üçgen her türlü oluşur mu?
3 4 1 olmadığı sürece.
Bence oluşur.
Bence de oluşur.
Oluşmaz hocam.
Bunu bir deneyelim mi? Şunu bir uzattığımızı varsayarsak, size de ek çubuklar vereyim. Bunu elinizdeki kırmızı çubuğun ucuna takmanızı istiyorum. 3 ve 4 birimler sabit bırakılacak. Daha net görebilmemiz için şu şekilde şunu hareket ettireceğiz. Elimizdeki şekilde de göründüğü gibi. Hepsi oluşuyor mu sizce?
Hayır, oluşmuyor.
Peki bunun bir formülü var mı? Bunu biz formülize edebilir miyiz?
Oluştu hocam.
Evet, orada ama 3 ve 4'ü kullanmamış olduk aslında. 3 ve 4'ün sabit kalarak kırmızı ve morun birbirine eklenmesi gerekiyor. Evet, bunu formülize edebilir miyiz? Aranızda bir fikri olan var mı?
Hocam ben bir şey fark ettim. Bu 3 ve 4'ü beraber götürdüğümüzde bu kırmızı ve mor çubuğa en son beraber birleştiğinde bir doğru oluşuyor.
Evet. Bu ne demek oluyor? İkisinin uzunluğu toplamına eşit bir çubuk kullanılarak bir üçgen oluşturulamaz.
Doğru oluştu.
İkisi üst üste binerek bir doğru oluştururlar. Şimdi sorumuza geri dönecek olursak, neden burada mavi yolu tercih ettiğinizi sorabilir miyim? Mavi yolu seçen arkadaş.
Çünkü doğayı seviyor.
Ben normal insanlara yoldan yürürüz ya. Ondan dolayı <laughs> onu yolu seçmiştim.
Doğru. Neden yeşil yolu tercih ettiğinizi öğrenebilir miyim?
Daha kısa bir yol.
Daha kısa olduğu için. Evet.
Burada göründüğü gibi şu kenar ve şu kenarın toplam uzunluğu şuranın toplam uzunluğundan yüksek değil mi?
Evet.
Peki bu tüm dik üçgenler için öyle midir? Elimizdeki 3, 4, 5 üçgenine de bakabiliriz bunu daha iyi görmek için.
Toplamı şey oluyor. 7 oluyor ama hipotenüs 5 oluyor.
Evet. Peki daha yüksek olunca ne oluyordu? Eşit ya da daha yüksek olunca az önce sen de söyledin.
Doğru oluşuyor.
Eşit olunca doğru oluşuyor. Daha yüksek olunca da şu bükülüyor ve üçgen oluşmuyor.
Geniş açılı üçgen.
<laughs>
Aa.
Bunu şu şekilde yazabilir miyiz? Şuraya A, şuraya B, şuraya da C dediğimizi varsayıyoruz. Bu sonuca ulaşabildik mi şu anda?
Evet.
Evet.
Elimizdeki herhangi bir dik üçgen için A artı B C'den büyüktür. Bunu diğer özel üçgenlerde de bir test edelim mi? Diğer özel üçgenlerimiz neydi?
5, 12, 13.
Onu bana toplayabilir misin?
17 oluyor toplamı. Hipotenüs 13 oluyor. Bunda da sabit.
Evet.
8, 15, 17. 23 oluyor. 17'den büyük oluyor.
Evet. Peki bu sadece hipotenüs için mi geçerli sizce? Yani sadece hipotenüs mü diğer iki kenarın toplamından kısa oluyor? Yoksa tüm kenarlar için biz bu formülü uygulayabilir miyiz? Mesela A, B artı C'nin toplamından küçük mü oluyor? Bunu yine elimizdeki şeyleri kullanarak deneyebiliriz. Bildiğimiz özel üçgenleri kullanarak test edebiliriz.
Mesela 3, 4, 5'te 4 ile 5, 9, 3 araya aldığımda 3 küçük oluyor.
Evet. Başka bir özel üçgenimizi daha kullanalım. Mesela 5, 12, 13 üçgenini.
Evet hocam, 5, 12, 13 üçgeni. 5, 13, 18, 12'den büyük.
Evet. Yani bu formül dik üçgenlerde hipotenüsü sağlıyor ama aynı zamanda tüm kenarları da sağlıyor. Öyle değil mi? Herhangi bir üçgenin iki...
Evet hocam.
Bilir misin sen de?
Evet demiştim.
Tamam. Herhangi bir üçgenin iki kenarının toplamı kalan kenardan daha büyük olmalıdır. Bunda hepimiz hemfikiriz. Peki bu sadece dik üçgen için mi geçerli? Yoksa başka üçgenlerde, dar açılı üçgenlerde, geniş açılı üçgenlerde bu formülü uygulayabiliyor muyuz?
Bunu deneyelim mi
Mesela bunu daha iyi anlayabilmek için elinizdeki çubukları kullanarak bana bir dar açılı üçgen, bir de geniş açılı üçgen oluşturabilir misiniz?
3, 3,
Siz geniş açılı üçgen oluşturun, siz dar açılı üçgen oluşturun lütfen.
Oluşturalım.
3, 4, 2, 1, 2,
Hmm.
Hocam biz ne oluşturduk?
Oluşturduk galiba ya.
Siz geniş açılı bir üçgen oluşturacaksınız.
Hocam biz var oluşturduk.
Biz oluşturduk.
Biz de oluşturduk dar.
Bir de dar oluşturduk hocam.
Geniş oluşturduk.
Kontrol edelim.
3, 4,
Şöyle hocam.
Evet, dar açılı üçgen.
Biz eşkenar yaptık. Bu da dar açılı 60 derece.
Çok güzel bir noktaya değindi.
Biz geniş açılı yaptık hocam.
Evet. Tamam. Sana da bakayım. Evet, doğru. Yani biz peki senin oluşturduğun geniş açılı üçgenin kenar uzunluklarını bana söyleyebilir misin?
Hemen hocam.
Birim cinsinden alabilirim.
3, 4, 6.
Hemen formülümüzü işleme sokuyoruz. Buna A, B ve C dediğimiz zaman A artı B'nin toplamı C'den büyük oluyor mu?
Evet.
A artı C'nin toplamı B'den büyük oluyor mu?
Evet.
Evet.
Peki B artı C'nin toplamı A'dan büyük oluyor mu?
Evet.
Bu noktada geniş açılı üçgenlerde de bu formülün doğru olarak işlediğini ve iki kenarın uzunluğunun toplamının diğer kenarın uzunluğundan büyük olması gerektiğini anlayabiliyoruz, değil mi?
Evet hocam.
Aklınızda soru işareti var mı? Geniş açılı üçgenlerle alakalı. Peki dar açılı üçgen oluşturan arkadaşlardan bir örnek isteyebilir miyim?
Hocam 2, 3, 4.
2, 3, 4 üçgenimiz. Bunlara da yine A, B, C değerlerini verdiğimiz zaman A artı B C'den büyük mü?
Evet.
B artı C A'dan büyük mü?
Evet.
A artı C B'den büyük mü?
Evet.
Evet.
Evet. Bu noktada dar açılı üçgenlerde de oluştuğunu söyleyebiliyoruz.
Eşkenara bakabilir misiniz?
Tabii ki.
3, 3, 3.
A artı B büyüktür C.
Evet.
B artı C büyük müdür A?
Evet.
A artı C büyük müdür B?
Evet.
Peki ben size bir soru daha soracağım. Bu değerlere sahip üçgen hangi isimle anılıyordu? Onu hatırlayan var mı?
Hocam ikizkenar.
Evet, ikizkenar üçgen. Hatırlarsanız eşkenar üçgende, ikizkenar üçgende birer dar açılı üçgen örneğiydi. O yüzden bu formülü özel üçgenlerimizde de kullanabildiğimizi söylüyoruz. Şöyle bir sonuca varıyoruz buradan.
Bu formül dik açılı üçgenlerde çalışıyor mu?
Evet.
Evet.
Evet. Geniş açılı üçgenlerde çalışıyor mu?
Evet. Evet.
Evet.
Dar açılı üçgenlerde çalışıyor mu?
Evet.
Evet.
Dar açılı olduğu için ikizkenar, eşkenar gibi, çeşitkenar gibi tüm üçgenlerde çalıştığını varsayıyoruz. O yüzden bu formülün tüm üçgenler için geçerli olduğunu söylüyoruz. Çünkü zaten bunlar dışında kalan bir üçgen yok. Öyle değil mi?
Evet.
Peki bu formülün tersi mümkün mü? Tersi ne olabilir? O konuda bir fikriniz var mı?
A artı B küçüktür C.
Hemen yazalım. Bu doğru mu?
Niye küçük ki?
Yanlış hocam.
Sen.
Yanlış bence.
Ama hocam tersi dediniz.
Doğru. Tersi dedim. Peki ters deyince sadece sembolü mü çeviriyoruz?
Toplamanın diğer tersi olarak çıkarma.
Ne yapabiliriz?
A eksi B.
Şu şekilde mi?
Evet. Bunu
Yoksa şu şekilde mi?
Eğer yukarıda, pardon, karşıya B'yi veya A'yı atarsak yine aşağıda sizin yazdığınız olur hocam.
Öncelikle şunun yanlış olduğuna karar verdiğimiz için siliyorum. Hangi formülden bahsettiğimi öğrenebilir miyim?
Yukarıda mesela herhangi bir A artı B'den birini C'nin yanına atarken eksi olarak karşıya geçecek ya.
Evet.
Mesela C eksi B böyle bir şey çıkabilir.
Bu hangi formüle eşdeğer oluyor?
C eksi B küçüktür A olur.
birinci formül.
Yani birinciye benzer.
Birinci formül.
Evet.
Ama hocam az önce 3, 4, 5 üçgenini işlediğimizde B'ye 4 dediğimiz zaman 3'ten 4 çıkardığımızda eksi 1 ediyor.
Evet.
Negatif de uzunluk olmayacak.
Evet.
Negatif uzunluk yoksa başka bir şeyler var.
Burada bahsettiğimiz olay aslında uzunluk olduğu için bunları mutlak değer içine almamız gerekiyor. Çünkü uzunluğun negatif çıkamayacağını daha önceden işlemiştik. Başka bir fikri olan var mı? Yani 2 olacağını düşünen var mı? 2'nin sağlayacağını ya da
Hocam
Söyleyebilirsin.
iki formülü birleştirmeye çalışsak yani C ya, yani C'yi biz hem A artı B'den büyük dedik hem de A eksi B'den küçük dedik. A eksi B'den büyük dedik. A artı B'den de küçük oluyor C.
Seni anladım ama oraya gelmek için biraz daha zamanımız var. Önce bunun ispatını yapalım mı?
Olur.
Az önce bulduğumuz üçgen değerlerinden, üçgen uzunluklarını şu formül için çalıştıralım mı? Böylelikle geçerli olup olmadığını da daha net bir şekilde anlayabiliriz. Senin oluşturduğun dar açılı üçgeni öğrenebilir miyim?
Öğrenebilirsiniz hocam, söyleyeyim hemen. 4, 4, 3.
4, 4, 3 üçgenimiz. A, B, C değerlerini verdiğimiz noktada. A eksi B'nin mutlak değeri C'den büyük mü oluyor, küçük mü oluyor?
Küçük.
Küçük oluyor.
0 aynen.
Peki B eksi C'nin mutlak değeri A'dan büyük mü oluyor, küçük mü oluyor?
Küçük. Küçük.
Yani bu bir dar açılı üçgen için geçerli. Öyle değil mi? Bir geniş açılı üçgen örneği alabilir miyim? Barış senden alayım.
Hocam biz şey yapmıştık. 2, 3, 4.
2, 3, 4. A eksi B'nin mutlak değeri C'den büyük müdür, küçük müdür? B eksi C'nin mutlak değeri A'dan büyük müdür, küçük müdür?
Küçüktür.
Evet. Bunu geniş açılı üçgen içinde sağladığını kabul ediyoruz. Peki dik üçgenlerde sizce bu kural değişir mi?
3, 4, 5 deneyelim. En basit yöntemi.
Şu an elimizdeki 3, 4, 5 üçgeni.
Hı.
Bir saniye, şu şekilde daha iyi görebilmeniz için. 3, 4, 5. 3 artı 5, 4'ten, pardon. 5 eksi 3, 4'ten büyük müdür, küçük müdür?
Küçüktür.
Küçüktür. 4 artı 5, 5 eksi 4, 3'ten büyük müdür, küçük müdür?
Küçüktür.
1 küçüktür, 3 aynen küçük.
Peki şunu şu şekilde görmemiz mümkün mü? Şunun şuraya kadar olduğunu farz ediyoruz. Şu ikisinin farkı şundan daha küçük değil mi?
Evet.
Şu ikisinin farkı da bundan daha küçük.
Evet.
Evet.
Aslında geometri çubuklarıyla da bunun bu şekilde olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
O zaman şunu yazabilir miyiz?
Bu ifade doğru mu oldu? Yanlış olduğunu düşünen var mı?
Bence doğru oldu.
Doğru bence.
Doğru.
Arkadaşlar mutlak değeri unutmamamız gerekiyor ama.
Aa.
Ha.
<laughs> Formülde lütfen bunu unutmayalım. Bu formülün dik üçgen için çalıştığında hemfikiriz. Geniş açılı üçgenlerde,
Hı hı.
dar açılı üçgenlerde.
Çalış.
Çalışır.
Evet. Arkadaşlar şimdi bunu üç boyutlu olarak da görmenizi istiyorum. Burada bana rastgele 3 tane rakam söyleyin ve biz onların üçgen oluşturup oluşturamayacağına bakalım. Başlayabiliriz.
8, 8, 9.
Şu kenara yazalım. 8, 8, 9. Öncelikle şunu inceleyelim. Buradaki değerler şu formülü sağlıyor mu? Yani A artı B büyüktür C mi?
Evet.
Birinci formülü sağlıyor. Şuna birinci formül diyelim, şuna ikinci formül diyelim. İkinci formülü sağlıyor mu?
Evet.
Evet.
İkinci formülü de sağlıyor. Demek oluyor ki 8, 8, 9 üçgeninin, daha doğrusu 8, 8, 9 değerlerinin bir üçgen oluşturabilmesi gerekiyor. Şuradan hemen kontrol edelim. 8, 8 ve 9. Evet, bu bir üçgen oluşturabiliyormuş. Başka bir örnek alabilir miyim?
6, 7, 2.
6, 7, 2. Birinci formülü sağlıyor mu?
Evet.
Evet.
Birinci formülümüz buydu
Evet.
Sağlıyor.
eğer hatırlarsanız. Sağlıyor. İkinci formülümüzü sağlıyor mu?
Evet.
Evet.
Evet, sağlıyor.
Bu demek oluyor ki 6, 7 ve 2 değerlerinin bir üçgen oluşturabilmesi gerekiyor. Hemen kontrol edelim. 6, 7 ve 2. Oluşturabildi mi?
Evet.
Evet, oluştu.
Bir örnek daha alayım.
5, 6, 1.
5, 6, 1.
5, 6, 1 değerleri 1 numaralı formülümüzü sağlıyor mu?
Evet.
Hayır.
Hayır.
Ya hayır sağlamıyor.
Hayır, sağlamıyor.
6 6.
İsterseniz tek tek inceleyelim bunu.
Evet. Daha iyi.
ABC dediğimiz noktada A artı B büyüktür C midir?
Evet.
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 B artı C.
A artı, şöyle yapalım. B artı C büyüktür A mıdır?
Evet.
Evet.
A artı C büyüktür B midir?
Hayır.
Hayır, eşit.
Olamaz.
Bunu sağlamıyor. 2 numaralı formülümüzü sağlıyor mu? Onu bir kontrol edelim. 2 numaralı formülümüz burada arkadaşlar.
Hayır. Hayır, sağlamıyor.
Sağlamıyor.
Tekrar ABC değerlerini incelediğimiz zaman A eksi B sağlar mı?
Hayır.
Sağlar. Şimdi elimizde şöyle bir şey var.
Hocam A eksi B küçüktür C olacak şekilde yazmamız gerekmiyor.
Evet, doğru. Teşekkür ederim.
Yine sağlamıyor.
Şu tabloya baktığımız zaman bazı değerler için sağladığını, bazı değerler için sağlamadığını görüyoruz. Peki bazılarında sağlaması üçgen oluşturabilmesi için yeterli midir?
Bence yeterli.
Yoksa hepsini sağlaması mı gerekiyor? Yeterli diyen var.
Bence hepsini sağlamalı.
Onu da hemen deneyelim. 5, 6, 1 üçgenimiz.
Doğru oluştu.
Olmadı.
Üçgen elde edilemiyormuş.
Bence yanlış olur.
Hemen 5, 6, 1 üçgenini şuradan da oluşturmayı deneyelim. Elimizde 5 birimlik çubuklar, 6 birimlik çubuk ve 1 birimlik bir çubuk var. Bunu iki ucuna taktığımız zaman bir üçgen oluşması mümkün değil, gördüğünüz gibi doğru oluşuyor.
Değil.
Burada da görülüyor zaten. Bu demek oluyor ki buradakilerin biri bile sağlanmadığında üçgen oluşturamıyoruz. Üçgen oluşturabilmemiz için yeterli koşul bu ikisinin her kenar değeri için sağlanması. Başka bir örnek vermek isteyen var mı? Herkes anladı mı?
Anladım hocam.
Anladık.
Tamam. Peki, bu iki formülü birleştirmemiz mümkün mü?
Evet.
Nasıl birleştirebileceğimizi öğrenebilir miyim?
C'yi ortaya alırız.
Evet, çok güzel.
C A artı B'den büyük olduğu için A artı B sol tarafta olacak.
C A artı B'den küçük olduğu için.
Özür dilerim, pardon.
Evet.
Küçük, evet. Diğer formülde sol tarafta olacak. C'nin solu.
A eksi B'nin mutlak değeri de sol tarafta.
Aynen.
Buna şu şekilde baktığımız zaman ikinci formül, şu şekilde baktığımız zaman birinci formül. Bu demek oluyor ki bu formülümüz tüm üçgenler için geçerli olması gerekiyor. Daha doğrusu bunu sağlamayan değerlerin bir üçgen oluşturamayacağını öğreniyoruz.
Evet.
Peki bu konunun ne olduğunu bilen var mı?
Üçgeni oluşturabilmek için bir şart olabilir.
Evet. Başka fikri olan var mı?
Üçgen oluşturma kuralı.
Evet. Ama ona özel bir isim veriyoruz arkadaşlar. Üçgen eşitsizliği. Aslında biz dersin başından beri sizinle üçgen eşitsizliğinin ispatını yapmış bulunduk. Siz tek tek değerler vererek ve birlikte deneyerek bu formüle ulaştınız. Bunun özel adı üçgen eşitsizliği olarak geçiyor ve formülü bu. Bundan sonra karşınıza üçgen eşitsizliği ile alakalı bir şey çıktığında yapabilecek misiniz? Aklınızda bir soru işareti var mı?
Hayır yok.
Hayır yok.
Hepsi için doğru kabul edildiğini anladık mı?
Anladım.
Evet.
Evet.
Tamam arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Hepinize teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
İyi günler hocam.